23 Nisan Kosova Türkleri Milli Bayramı çerçevesinde Priştine'de Gerçek Derneği'nde gerçekleşen yuvarlak masa toplantısında Kosova'da Türkçe medyanın bulunduğu durum değerlendirildi. Kosova Haber Genel Yayın Yönetmeni Raif Kırkul'un moderatörlüğünü yaptığı panele Kamu Bakanı Mahir Yağcılar, Milletvekilleri Müferra Şinik ve Fikrim Damka ile Kosova'da bulunan tüm medya mensupları katıldı. Kosova'da Türkçe yayın ve basın konulu panelde medyanın önemi, Kosova'da Türklerin haber alma hakkı, Kosova Televizyon ile radyosunda kadro sorunu, Türkçe medyasının yaşadığı maddi sıkıntılar ve sürdürülebilir bir destek görmemesi konuları masaya yatırıldı. Panelistler Kosova Televizyonu Türkçe Yayınları Sorumlusu Feride Zeynullah, Kosova Radyosu Türkçe Yayınları Sorumlusu Güner Şaban ve Kosova RTK Yönetim Kurulu'nun Türk üyesi Elif Tokmak, 10'er dakikalık bir konuşmayla Türkçe yayın ve basın hakkında değerlendirmelerini yaptı. Karamsar bir tablonun çizildiği panelin sadece 23 Nisan Kosova Türkleri Milli Bayram çerçevesinde değil, ileriki günlerde daha geniş bir şekilde değerlendirmeye alınacağı bir toplantının yapılması konusunda karar alındı.